Evet anneanne hanım. Nerede doğdunuz?
Şerefli Koçlar'ın Hacıkuyu köyünde doğdum.
Kaç yılında?
1965 yılında.
Peki hangi ayda?
Nisan ayında.
Peki gençlik yıllarınız nasıl geçti?
Gençlik yıllarım perişan geçti. <laughs>
Gençlik yıllarınızda ne oldu?
Ne olacak? Ahır, pece, davar, mal, kuyulardan su çek. Ondan sonra arık, çürük, onlarla uğraş.
Hiç okula gittiniz mi?
Gittim 5. sınıfa kadar şükür gittim. Ona bayrı gönderdiler.
Neden sonra gitmediniz?
Kim okutacak? O zaman okutma yoktu. Okutmadılar.
Peki ne zaman evlendiniz?
1982'de nişanlandım. 83'te evlendim.
Peki ne zaman bir tane çocuğunuz oldu?
84, 83'te oldu.
Peki kaç çocuğunuz var?
3 çocuğum var.
İsimlerini söyler misiniz?
Ayhan, Mehtap, Meltem.
Peki en çok hangisini seviyorsunuz?
Üçünü de seviyorum.
Şimdilik röportajımıza bay bay diyelim. Ne dersiniz?
Anne sor canım, anlatıyorum işte güzel. Tam ayar oldum.
Peki. <laughs> Tamam, devam edelim.
<laughs>
Eşiniz kaç yaşında?
Hı?
Eşiniz kaç yaşında?
Eşim 57 yaşında.
Siz?
Aman 57 değil, 67 yaşında.
Peki siz kaç yaşındasınız?
60.
Peki hiç örgü ördünüz mü?
Ara sıra örüyorum.
Örgü örme ödülünü aldınız mı peki?
Hı?
Örgü örme ödülünü aldınız mı?
Yok canım, o kadar şey değilim. Profesyonel değilim.
Hiç rahatladınız mı?
Ha?
Hiç rahatladınız mı?
Rastladım mı?
Rahatladınız mı?
Rahat.
Evet.
Evet, örgü örürken rahatlıyorum.
Şimdilik röportajımıza bay bay diyelim.
Bye.
Sonraki zamanlarda görüşmek üzere ve son lafınızı söyleyin lütfen.
Sağlığınıza, sıhhatinize, kendinize iyi bakın. Hayat çok kısa. İyi bakın kendinize. Çok öpüyorum sizi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.